Var yani abla.
Doldurdum. Tutam tutam saçlarını yoldurdum.
Demir, demir.
Kopardım tellerini geri ver.
Ali bir annem mi siz anne?
Ne olur geri ver.
Belli belli.
Ecin bir şey eşin.
Ne yanıma dönsem de tutmadı kader.
Bir
Bir insan çileli doğmaz da bu kadar.
Çalıp söylüyorum da kardeş sabaha kadar.
Değil aslında yaştan dolayı.
Bülbül gibi öten dillerini geri ver.
Ne olur bülbül gibi. Hep böyle. Benim kızım da hep böyle işte dediğim gibi.
Soysuz ne olur geri ver.
Mas. Oo.
Sanma ki kızıl tulum
Benimki öyle değil, yırtık. Çok yırtık, canavar.
yanmadı. Vefasızdan yar olmazmış anladım.
Ne oluyor lan? Bu şekilde. Ahey ahey.
Sazı taşıyacaktan olur gücüm kalmadı.
Ya ne olur ya?
Bir de oğlum var benim.
Bülbül gibi öten dillerini geri ver.
Tepeden bir yaş. Bir dakika ya.
Soysuz ne olur geri ver.
Evdeler, girdiler artık.
Bir gün olur o yar beni ararsa sorarsa.
On
Ne olur bu halımı yare demeyin demeyin.
Ahey ahey.
Senden ayrılalı hali perişan perişan. İşe güce gitmez oldu demeyin demeyin. Söylemeyin demeyin, ben ölmeden demeyin. Senden ayrılalı hali perişan perişan.
Arkadaşlar o da büyük yer dar mı? Bayramda köye gidenler de var mı?
İşe güce gitmez oldu demeyin demeyin. Söylemeyin demeyin, ben ölmeden demeyin.
Hayatım, gel birlikte ya şöyle hamur işi yapmasın ya. Yeni bana çok kilo aldı.
Hangi yana baksam seni görüyor, görüyor.
Ne
Seni sayıklayıp seni soruyor, soruyor. Belli olmuyor İçim yanıyor, yanıyor. Resmiyle avunuyor. Demeyin, demeyin, söylemeyin, demeyin, beni yâre demeyin. Resmiyle avunuyor. Demeyin, demeyin, söylemeyin, demeyin, beni yâre demeyin.
İçemedim.
Gecesini gündüzünü bilmiyor, bilmiyor. Sen gittin gideli yüzü gülmüyor, gülmüyor. Çocuk gibi oldum, aklım ermiyor, ermiyor. Bundan böyle çok yaşamam demeyin, demeyin, söylemeyin, demeyin, beni yâre demeyin.
Benim burada sehpam var. Niye yaptılar?
Çocuk gibi oldum, aklım ermiyor, ermiyor. Bundan böyle çok yaşamaz demeyin, demeyin, söylemeyin, demeyin, beni yâre demeyin.
Neriman ne yazıyorsun? Neriman.
Bu Mustafa Küçük'ün şeyini.
Hemen fotokopisini çektiririm çocuklara.
Demeyin.
Izdırabı suyuna bandırır.
Şeyden bilgisayardan çıkartırım.
Neriman. Adamın Neriman.
Suyuna bandırır.
Ama kıyamam ya, şimdi de otursun.
Foto bir şey fotokopi çektirir.
Gülüm seni arar oldum, neredesin?
Makine var makina.
Altın tas tas oldular.
Yerim seni.
Ölüm seni arar oldum neredesin? Ölüm seni arar oldum neredesin?
Ardı olmayanın derdi çok olur.
Ardı olmayanın
Ardı olmayanın derdi çok olur.
leşini yemeyenin
Leşini yemeyenin kurdu çok olur.
Öldü gider, yurdu çok olur. Elim seni arar oldu, neredesin? Elim seni arar oldu, neredesin?
Ben istiyorum, sağ ol.
Ömrü sürgün geçer,
Yurdu yok olur.
Yurdu çok olur.
Yok olur.
Ölüm seni
arar oldu, neredesin?
Elim seni arar oldum, neredesin?
Neriman katmer al, saçma yapacağım.
Şu an türkü alıyorum.
Katmer al.
Alacağım.
Ya ne kadar hamarat kadınsın ya.
Memleketim Maraş, emekçi adım. Memleketim Maraş, emekçi adım.
Yoruldu
Yoruldu gençliğim, evet yoruldu canım.
Derdimi kimseye anlatamadım.
Dilim seni arar oldum, neredesin?
Dilim seni arar oldu, neredesin?
Derdimi kimseye.